Dersten sonra kaybolma haberi muhakkak konuşmamız lazım. Tamam.
Kalk kahraman. Bize Aristo mantığına dair bir örnekleme yap bakalım.
Bütün odunlar yanar. Cevat da bir odundur. Öyleyse Cevat da yanar.
Evet Cevat. Senin bu mantığa bir yanıtın olacak mı?
Bütün od, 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 odunlar ca, ca, can yakar. Şayet Cevat da bir odunsa Cevat da can yakar.